Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde toplumda gördüğümüz bir soruna, sıkıntıya sebep olan, gerek ailelerde, gerek toplumda, iş yerlerinde, kurumlarda sıkıntıya sebep olan, eksikliklere sebep olan, verimsizliğe neden olan bir konu üzerine durmak istiyorum. Bir nevi konumunu, işini, yaptığın şeyleri severek yapma konusu konumuz. Baktığımız zaman çoğu insan konumundan razı değil, işinden, mesleğinden razı değil. Yaptığı işi severek yapmıyor. Bir işi yaptığı zaman başa kalkıyor. Çok bir şey yapmış gibi, sanki o yaptığı şeyin karşılığında bir şeyler bekliyormuş gibi ne yapıyor? Başa kalkıyor. Ki Allahu Teala ne buyuruyor? وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. Yani yaptığın şeyleri başa kalkma. Çok görerek başa kalkma. Yaptığın iyilikleri, yaptığın şeyleri, eylemleri. Bu ayet çerçevesinde bazı şeyleri inşallah Teala anlamaya çalışalım. Başta aileden başlayalım. Bir erkek eğer baba olmuşsa, bir ailenin reisi olmuşsa veya ailenin bir sorumlusu, bir ferdi olmuşsa, bir aileyi kabullenmişse o görevini severek yapmaya çalışması gerekiyor. Çocukları arasında ayrım yapmadan çocuklarını severek ve işini severek babalığını yapması gerekiyor. Bir kadın da aynı şekilde. Mesela bir erkek yaptığı işleri, evin rızkını kazanıyor, işinde çalışıyor, gücünde çalışıyor. Gelip de evde işte ben şöyle çalışıyorum, böyle yoruluyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Başa kalkmasının bir anlamı yok. Şu kadar yoruldum, bu kadar yoruldum. Yani zaten o senin görevin, yani yapacaksın. Onun başa kalkmasının bir anlamı yok. Bir, işini sevecek, sevmemek için bahane aramayacak. Mesela bakıyorum toplumda mühendis mühendisliğini sevmiyor. Öğretmen öğretmenliğini sevmiyor. Doktor doktorluğundan şikayetçi. Yani memnun olan bir insan yok. Otursunlar konuşsunlar bakın. Hep şikayet. Hep memnuniyetsizlik. Ya severek işini yapan yok. Esnaf esnaflıktan şikayetçi. Yani yaptığı işten memnun olarak yapan yok. O zaman yani verimli bir iş ortaya koyamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Öğretmensek öğretmenliğimizi, esnafsak esnaflığımızı, efendim herhangi bir başka bir mesleği yürütüyorsak o mesleği severek yapmamız gerekiyor. Şimdi aynı şekilde diyelim ki bir bayan, ev hanımı bulaşığını yıkarken, temizliğini yaparken, efendim yemeğini pişirirken onu severek yapması gerekiyor. Bir işi severek yapmadığınız zaman o iş çok ağır gelir. Çok zor gelir. Yani zorlaşır, önünüzde dağ gibi olur. Bulaşık zorlaşır, evin temizliği zorlaşır, yemek zorlaşır, bıkkınlık getirir. Ama severek yaptığınız zaman yani Çok basitleşir. Çok normal, basit, severek yaptığınız bir iş haline gelir. Çok basitleşir. Çok normal, basit, severek yaptığınız bir iş haline gelir. Yaşadığım bir olay anlatacağım bu konuyla ilgili. Üniversitede öğrenciyken 7-8 öğrenci bir evde kalıyorduk. İlk kalmaya başladığımız zaman kimse kimseyi tanımıyor. İşte en çok birbirini tanıdığımız öğrenciler 2-3 kişi. Onlar da bir haftalık, 2 haftalık tanışmışız yani. Kimse kimseyi tanımıyor. Yani 2 haftanın dışında birbirimizi tanımıyoruz. Ama aynı evi tutmuşuz. Orada yaşıyoruz. Şimdi bir ay çok sıkıntılı geçti. Yani belki 2 ay bilemiyorum. Çok sıkıntılı geçti. Neden? Çünkü bulaşık, temizlik, alışveriş, mutfakla ilgili, işte evin temizliği ilgili. Yani bu işler sorunlar ortaya çıkarıyordu. Nöbetçi işlerini zamanda yapmıyor. Yani o günün yemeğinden, bulaşığından, temizliğinden sorumlu nöbetçi işini zamanda yapmıyor. Diğer nöbetçinin gününe bulaşıklar kalıyor, bilmem ne kalıyor. Bir sürü sıkıntı çıkıyordu ortaya. O ona kızıyor. Niye bıraktın şimdi ben nasıl yemek hazırlayacağım? O ona bağırıyor, bu buna bağırıyor. Baktım ki bu böyle olmayacak. Bu şekilde olmayacak. Bakıyordum yatsı vakti. O akşamın bulaşığı yıkanmamışsa kolumu çemirliyordum böyle. Mutfağa giriyordum. Ezberlerimi tekrar ederek, kendi kendime duaları okuyarak, ezberlerimi tekrar ederek bulaşıkları yıkıyordum. Hem zaman değerlendiriyorum, bir tekrar yapıyorum. Hem de bulaşık yıkıyorum. Benim nöbet günüm değil. Gören arkadaş gidiyor nöbetçi diyor ki sen ayıp diyor, bak diyor Yunus Hoca işte bulaşığı yıkıyor, sen git bir yıkasana. Hocam ben yıkayacaktım falan. Bir şey olmaz bugün benden olsun. 1-2 1-2 baktım ki artık işler yavaş yavaş düzene girmeye başladı. Yatsı olmadan nöbetçiler bulaşıklarını yıkamaya başladılar. İşlerini düzenli bir şekilde yapmaya başladılar. Yani niye yapmadın? Niye şöyle yapmıyorsun? Niye işini yapmıyorsun? İşini zamanında yapman gerekir diye söylemek, herkesin belli bir yaşı var orada. 18'den küçük yok. 18 yaşından küçük birisi yok. Şimdi herkes belli bir yaşa gelmiş. Artık sorumluluğunu taşıması gerekiyor. Aklını kullanması gerekiyor. Bizim söylememizle olmaz. Fedakarlıkla o insanlara öğretmemiz gerekiyor. Başa kalkarak değil. Bak ben zamanında yaptım, sen niye yapmıyorsun? Böyle olmaz. Fedakarlıkla bazı şeyleri öğretmemiz gerekiyor. Gerçekten ama sene sonuna geldiği zaman yani o arkadaşlar çok güzel bir ortama dönüştü. Yani o evimiz, o arkadaşlık çok güzel bir ortama dönüştü. Neden? Yani severek yaparsak böyle oluyor işte. Ama sevmeden yapsaydık, başa kalkarak niye yaptın, niye sen yapmadın, niye sen yapmadın, böyle olmuyor. Biraz fedakarlık yapılacak, birileri fedakar olacak. Yani iki cam bardak düşünün. Tokuşturduğun zaman ne olur? Ya ikisi ya biri muhakkak kırılır. Ya ikisi kırılır ya biri kırılır. Ama şöyle bir şey düşünün. Bir sünger bir cam bardak kırılmaz. İki sünger hiç kırılmaz. Yumuşak yumuşak. Onun için her iki taraf yumuşak, anlayışlı değilse en azından birisinin yumuşak ve anlayışlı olması gerekiyor. Fedakar olması gerekiyor. Şimdi bu konuyla ilgili bir örnek daha verebiliriz. Genelde anlatılan bir örnek. İki kişi evlendikleri zaman daha anlayışlı olabilmeleri için konuşmuşlar. Demişler ki yani moralimiz bozuk olduğunda birbirimizi şey yapalım, yani anlayışla karşılayalım. Ne yapalım? Birisi demiş ki işte ben eve geldiğim zaman moralim bozuksa, işte çalıştığım için moralim bozuksa şöyle şapkamı ters çeviririm. Sen moralimin bozuk olduğunu anlarsın. Yani alttan alırsın, biraz idare edersin, idareci olursun. O zaman sorun çıkmaz yani. Ha, eve geldiğimde ben baktım ki sen eteğini şöyle kaldırmışsın, şeyin içine koymuşsun, lastiğin içine koymuşsun. Ha, ben anlarım ki senin moralin bozuk. Ha, ben alttan almaya çalışırım falan. Öbürü demiş ki ya işte seninki şapkan ters. Eşininki de eteği lastiğin içindeysen olacak. Adam demiş ki ben şapkayı geri düzeltirim. Bu da sünger olma örneğine benziyor. Yani ikisi de tersse bile birisinin yine moralini düzeltme konusunda daha öne geçmesi lazım. Müsamahakar olma, sabırlı olma konusunda daha öne geçmesi lazım. İşte insanlar genelde maalesef sınırlarını bilemeyebiliyorlar, sınırlarını oluşturamayabiliyorlar. Yaptıklarını başa kalkarak, başkalarını suçlayarak ondan sonra ne yapıyorlar? Sorunları çözmeye çalışıyorlar. Bu şekilde de çözülmüyor. İletişimde daha yumuşak bir dil kullanmamız gerekiyor. Suçlayıcı bir dilden uzak olmamız gerekiyor. Daha güzel sonuçlara ulaşmamız için. Bulaşığımızı severek yıkayalım. Temizliğimizi severek yapalım. Yani inanın ki bulaşık yıkayarak, temizlik yaparak, bir işle uğraşarak insan hasta olmaz, insan yaşlanmaz, insan bundan dolayı yıpranmaz. Oturarak, yatarak insan yıpranır. Bazı insanlar zannediyor ki işte oturursa rahat edecek. Hayır, sen oturdukça ölüme yaklaşırsın. Onun için yaptığın fedakarlığı kendine zarar olarak görmeyeceksin. Yaptığın fedakarlıkları kesinlikle kendine zarar olarak görmeyeceksin. Hem kendine, hem karşındakine, hem topluma bir yarar, bir hayır olarak göreceksin. Bir de işin öbür tarafında ahireti düşüneceksin. Yaptığın iyiliklerle, fedakarlıklarla Allah katında kazanacağın şeyler düşüneceksin. Onun için bakın ailelerde çok basit nedenlerden dolayı tartışmalar çıkar. Çok basit nedenlerden dolayı huzursuzluklar çıkar. Çok basit işlerden dolayı, çok basit şeylerden dolayı ve bir türlü de çözülmez. Bunun için sorunları büyütmeyeceğiz, problemleri büyütmeyeceğiz, fedakar olacağız. Eksikleri niye bu eksik diye söylemeden o gedikleri, o eksikleri kendimiz kapatmaya çalışacağız. Tamamlayıcı olacağız. Suçlayıcı, yıpratıcı, ötekileştirici ve strese sürükleyici, moral bozucu olmayacağız. Bunlardan uzak duracağız. Fedakar bir mantıkla, sevgi mantığıyla olaya yaklaşacağız. İnsan sevgi duygusu için, fedakarlık yapar. Sevgiyle fedakarlık yapar. Nefretle olaya baktığı zaman fedakarlık yapamaz. Onun için ilk önce kendimizi seveceğiz. Sonra ailemizi, ailemizin fertlerini seveceğiz ve insanları, toplumu seveceğiz. Sevgiyle yaklaşacağız ve fedakar olacağız inşallah Teala. Yani düşünün, bir baba babalığını sevmezse babalık yapamaz. Bir anne anneliğini sevmezse annelik yapamaz. Yaptığı işleri severek yapmazsa gerçekten annelik yapamaz. Sadece nefret tohumları eker. Bir evlat evlatlığını sevmezse evlatlık yapamaz. Aynı şekilde bir öğrenci öğrenciliğini sevmezse bir şey öğrenemez. Ben niye okula gidiyorum, niye bu dersler var, niye bu ödevler var derse başarılı olamaz yani. Başarılı olması için sevmesi lazım. Dersini sevmesi lazım, ortamını sevmesi lazım, çalışmayı sevmesi lazım. Bir öğretmen öğretmenliği sevmezse başarılı olamaz. Bir doktor doktorluğunu yaptığı işi severek yapmazsa başarılı olamaz. Bir mühendis de aynı şekilde. Hiçbir insan hemen yapayım da kurtulayım şeklinde değil. Nasıl yaparsam en güzel olur, nasıl yaparsam en iyi olur mantığıyla olaya yaklaşmamız gerekiyor. Bu da kendimizi, işimizi, çevremizi, ortamımızı sevmemizle olabilecek bir şey. Rabbim işlerimizi, yaptıklarımızı, ondan sonra emeklerimizi başa kalkmayan, severek yapan, insanlara sevgiyle davranan kullarından eylesin bizleri inşallah. Rizalillahil Fatiha.